Osmanlı'nın son döneminde Adana'nın nasıl sömürge haline getirildiği acı gerçeğini açıklamaya devam ediyorum. Arkadaşlar, kaldığımız en son fotoğrafı belgeyi görelim, açıklamaya devam edelim. Üzeri kapatılan gizli tarih. Mısır İbrahim Paşa Çukurova'yı işgal etti 1832 yılında. İşgal 8 yıl kaldı. İbrahim Paşa Adana'ya niçin gelmişti? Kendi ifadesine göre Adana'yı yemlik olaraktan görüyordu. Yani yenecek, alınacak bir hazine gibi düşünüyor, algılıyor. Beraberinde Suriye'den ve Mısır'dan, Sudan'dan, Arabistan'dan, Fellah veya Arap devinden çalışacak insanları da getirdi. Çiftlikler kurmaya başladı ancak işgali 8 yıl gibi kısa bir zaman sürdü. Fransa ile işbirliği yapmış İbrahim Paşa ancak İngilizler İbrahim Paşa'nın buradaki işgaline karşı geldiler. Fransız-İngiliz rekabeti ve İngilizlerin operasyonlarıyla İbrahim Paşa fazla kalamadı. Adana'dan ayrılıp gitti. Giderken de Taşköprü'nün üzerindeki Adana Kalesi'ndeki depolardaki bütün bombalar patladı. Taşköprü çöktü. Öyle bir olay da yaşandı. Bakın İbrahim Paşa Seyhan Nehri kıyısında ayakta konuşuyor. Burası bugün Hilton Otel'in olduğu yerdir. Çadırlar, askerler, Taşköprü ve Adana'nın görüntüsü. Bir gravür, çizim tarihi 1836 yılı. Evet, değişelim arkadaşlar. Adana vilayeti yeni baştan kuruldu 1865 yılında. Kurulmadan önce 250 yıl kavga dövüş olmuştu Çukurova'da, adına Kovgun denilen aşiretler, derebeyler ve valiler kavgası. Valiler haraç ve rüşvetle halkı ezerler. Derebeyler kendi güçleriyle belli coğrafyaları elde ederler. Halktan vergi alırlar. Aşiretler ise kışın Çukurova'da, yazın Toros Dağları'nda ve Binboğa'da. Bu kavga dövüş dönemi çok acı oldu. Bölgemizdeki şehirler, köyler, yerleşik hayat büyük çapta darmadağın oldu. Kozan Dağları'nda Kozanoğulları, Sumba suyu kıyısında Güveloğulları, Kadir'de Tatarlı ve Bozdoğanlar, Gavurdağ eteğinde Tacirli ve Cerit aşiretleri, Adana yakınlarında Sarıçam'da Karahacılı aşireti, Karisalı'da Menemenciler, Karakayalılar, Yörükler, Türkmenler, Tekeller ve diğer gruplar. 250 yıl kavga dövüşten sonra Çukurova'daki ekonomik hayat çökmüştü. Çukurova 1865 yılında yeni baştan kuruldu. Adana vilayeti teşekkül etti. Vilayetin sancakları Cebeli Bereket yani Osmaniye, Kozan, Adana, Tarsus ve Silifke İçel gibi 5 sancaktan oluşuyor geniş bir alan.
Vilayetin kurulma tarihi 1865 yılı. Kavga dövüş döneminde Kozanoğullarını, Adana'yı, Anavarza'yı, dağları, yaşanan olayları İmami bir türküsünde o kadar güzel anlatıyor ki, evet, Aşık İmami'nin dilinden Kozan Dağları türküsünü dinleyelim ve fotoğraflarla, tarihi resimlerle o günleri hayal edelim. İmami söylüyor.
Çıktım Kozan'ın dağına, karı dizleyi dizleyi, yaralarım göz göz oldu. Beyler aman aman oy, cerrah gözleyi gözleyi. Yaralarım göz göz oldu. Beyler aman aman oy, cerrah gözleyi gözleyi. Kozan dağının yılanı, akar dolanı dolanı. Kozan oğlu can veriyor, beyler aman aman oy, kana belen beleni. Kozan oğlu can veriyor, beyler aman aman oy, yerde belen beleni.
Evet, yaşanan bir tarih ve hatıralar, sararmış fotoğraflar ve yazılan belgeler Çukurova tarihindeki ibretli olayları bize hatırlatır ve derin derin düşündürür. Arkadaşlar, kaldığımız en son belgeyi hemen ekrana taşıyalım. Çukurova'daki aşiret kavgalarını, çatışmaları, yüzyıllar süren o bunalımlı dönemi en iyi gözlemleyen, padişahı uyaran, reform ordusuyla Çukurova'ya gelen, göçebeleri zorla toprağa yerleştiren, Kadirli'yi, Osmaniye'yi, yüzlerce köyü yeni baştan kuran, tarım üretimini canlandıran, kısaca Çukurova'yı yeniden Türkleştiren saygıdeğer devlet adamı Ahmet Cevdet Paşa. Orduyla Çukurova'ya geldi. Yanında İbrahim Derviş Paşa da vardı, askeri komutan. Önce Gavur Dağları'nda, sonra Kozan Dağları'nda askeri harekat yaptı. Kozanoğulları ve onlar gibi olan ama devleti dinlemeyen derebeylerini sürgüne gönderdi. Göçebeleri toprağa yerleştirdi. Hemen arkasından pamuk tohumları, dut fidanları ve üzüm bağları dağıtıldı köylülere. Dağlarda yüzyıllardan beri kavgayla, dövüşle fakir düşmüş, perişan düşmüş insanlara tarım ve ticarette yeni bir hayat sunuyordu Ahmet Cevdet Paşa. Yöremizi yeni baştan Türkleştiren, Adana vilayetini kuran saygıdeğer insan Ahmet Cevdet Paşa'nın evet fotoğrafı hemen karşımızda ekranda. Değişelim arkadaşlar. Yıl 1875. Adana'nın ağaları ve beyleri Taşköprü sahilinde Acem kahvesine oturmuşlar, nargile içiyorlar, derin sohbette bulunuyorlar. Çukurova'nın her yerinde tarım üretimi gelişiyor, pamuk ekiliyor, üzüm ekiliyor ve diğer ürünlerde gelişmeler var. Ve tarımda makinelaşma var ama develer hala yük taşıyor. Taşköprü'den giden deve kervanları kısa bir zaman sonra Misis Köprüsü'ne, oradan Payas'a, Halep'e, Şam'a, yani Arabistan'a mal taşıyacaklar. Zaman zaman haç kervanları geçiyor. Taşköprü'deki hareketlilik oldukça fazla. Köprünün orta yerinde bir kule var. Bakın görüyorsunuz hemen. Dikkatle bakın. O kule Adana Valisi'nin seyir kulesi. Vali günlük yoğun işlerinden yorulduğunda fayton arabasına biniyor. Tam köprünün orta yerine geliyor. Kulenin üzerine çıkıyor. Toros dağlarına bakarak Aladağlara kahvesini yudumluyor. Evet, Taşköprü'de hayat devam ediyor. Kervanlar gidiyor. Bu çizimi İngiliz ressam John Davis çizdi. 1875 yılında Acem Kahvesi'nden Taşköprü ve kervan geçişi görüntüsü. Değişelim.
Yıl 1900. Ermeni fotoğrafçı Levon Abazyan, Taşköprü'deki tamiratı, kale kapısını, arka plandaki Caferpaşa Camisi'ni ve Tepebağ eteklerinin fotoğrafını bu halde çekmiş. Taşköprü'den şehre girerken bir kalenin kapısından giriliyor. Kale büyük çapta tahribata uğramış ama kale kapısı denen yer görülüyor. Kale kapısının olduğu yerde binalar var. O binalarda şehre girenlerden vergi alınıyor. Deve kervanlarından, insanlardan, tarım ürünlerinden. Evet, Adana Valisi'nin en önemli gelir kaynağı köprüden geçişlerde, kapıdan kalede girenlerden vergi almak. Hemen kapının sağında ve solundaki o büyük binalar da Adana'daki gümrük merkezi gibi çalışan vergi binaları. Evet, karşımızda Adana Kale Kapısı, yıl 1901 bir fotoğraf. Evet, değişelim. Pamuk üretimi arttı. Adana'da fabrikalar kuruluyor. Şakir Paşa'nın valiliğinden hemen kısa bir zaman sonra eski istasyon diye bildiğimiz yerde çevresinde Ermeni sermaye gruplarının, Almanların, Fransız ve İngilizlerin, Avrupalıların açtıkları fabrikalar var ve Adana'da hızlı bir ekonomik canlanma söz konusu. Bir yandan pamuk üretimi artıyor, diğer yandan üretilen pamuğu balyalayan ve Avrupa'ya taşıyan demiryolu hattı güzergahı gerçekleşmiş. Adanalılar evlerinin damlarında pamuk şifliyorlar. Sabah erkenden toplamışlar. Anne, baba, çoluk çocuk hep beraber evet pamuk şiflemenin yani kozayı ayıklama çalışmasını yapıyorlar. Çok güzel bir tarihi fotoğraf. Tepebağ eteklerindeki pamuk ayıklayan Adanalılar. Evet, değişelim. Taşköprü'nün orta yerinde bakın böyle iki katlı bir bina görülüyor. Orası köprüden gelip geçenleri denetleyen gümrük merkezi olabilir. Bu fotoğraf 1900'lerin hemen başlarında çekildi. Kısa bir zaman sonra oradaki gümrük merkezi yok oldu. Evet, ancak bu fotoğraf geriye kaldı. Adana Taşköprü, Adana ekonomisinin kalbi gibi. Evet, bu tarihi fotoğrafın hikayesi böyle. Değişelim. Toros Dağları'ndan sal üzerinde kereste geliyor, tarım ürünleri geliyor. Evet, kıvrım kıvrım akan Seyhan Nehri'nde çok güzel bir fotoğraf bu. Bazen de sal ile kereste taşıyan köylüler geliyorlar. Seyhan Nehri'nin görüntüsü Osmanlı'nın son döneminde. Evet, değişelim. Bakın, sal ile kereste taşıyanlar Adana şehrinin hemen kuzeyinde, bugünkü müzenin olduğu yerde, o büyük caminin olduğu yerde, ırmağın kıyısında sallar sahile yanaşmış, ameleler keresteleri veya lataları, odunları sahile taşıyorlar. İleride bir hızar var, orada işlenecek, tahta olacak, efendim muhtelif ev eşyaları olacak. Evet, kereste ticareti Seyhan Nehri'nden sal ile yapılıyor. O olayın fotoğrafı karşımızda ekrana geldi. Evet, değişelim arkadaşlar.
Nisan ve Mayıs aylarında Adana Valisi Toros Dağları'ndaki karların eridiğini davul zurnayla açıklıyor insanlara. Diyor ki karlar eriyor, sel baskın olacak. Herkes evinin duvarlarını yeni baştan yapsın, hendekleri kazsın. Evet, şiddetli bir sel baskını Adana'da. Adanalılar ırmak kıyısından Seyhan Nehri'nin böyle sularının akmasını izliyorlar. Sık sık yaşanan bir olay. Sel baskınları, evet. Değiştirelim arkadaşlar.